Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar V dokuz yüz iki Rampage V dokuz yüz ikinin Assetto Corsa ayarları nasıl yapılır onu anlatacağım. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar e, bu kısmı açıyoruz. Direksiyonumuzu takıyoruz. Sol alt kısımda gördüğünüz gibi e, Rampage V dokuz yüz iki yazıyor ve burada gördüğünüz gibi bu şekilde sağa sola çevirebiliyoruz. İlk önce ilk öncelikle arkadaşlar oyundaki direksiyonla e, bizim direksiyonumuzun aynı şekilde dönmesini istiyorsanız Proc tuşuna basıyoruz. Bakın burada Proc tuşu var. Bir kere tıklayıp burada yanıp sönecektir. Bunu aşağıya tıklıyoruz. Yani ne oluyor? Direksiyonun hassasiyetini en aşağıya alıyoruz. Çünkü direkt, e, ben bir gün boyunca bu ayarlara kendimi verdiğim için öyle yapınca nedense oyundaki direksiyonla bizim direksiyonumuz aynı şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar burada steering diyor. Yani bu bizim direksiyonumuz. Bunu tıklayıp sağa ve sola çevirdiğinizde direksiyonu şöyle iyice gördüğünüz gibi axis bir olarak algıladı ve buradan dokuz dereceyi seçiyoruz. Degrees of Rotation. Burada throttle diye bir şey var. Bu bizim gazımız. Buna bir kere tıklıyoruz gazımıza ve arkadaşlar gazımız oluyor. Buradan range'i sıfıra çekiyoruz, ölü bölgeyi. Buradan da diğerini de yüze çekiyoruz. Brake kısmımızda fren arkadaşlar. Frenimiz bakta kalmış. Frene tıklayıp yani aksise tıklayıp buradan frene basınca fren olmuş oluyor. Buradan yine range yani ölü bölgeyi sıfıra çekip yüz yapıyoruz bununla. Clutch'ta arkadaşlar debriyajımız oluyor. Debriyaja tıklayıp buna tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar ölü bölge yani bu basılı olarak görünüyor. Ölü bölgeyi de arkadaşlar yüzde elli yapın. Yapmazsanız basılı olarak kalır debriyaj oyunda. Şu an biz bunu böyle yaptığımız için burada bu ölü bölge olarak algılanıyor. Yani ne olmuş oluyor? Basılma, basılı kalmamış oluyor. El frenin içinde burayı bir şey yapmıyoruz. Shifter kısmına geliyoruz arkadaşlar. Gear sub. Gear sub ne demek? Arka F bir kulakçıkları arkadaşlar. E, F bir kulakçığından tıklıyoruz buradan. E, down yani düşürmek. E, vites düşürmek için de buraya tıklıyoruz. Buradan da manuel vitesimizi ayarlayacağız. Hemen bire tıklayıp buradan birinci vitesimize takıyoruz. Buton on yedi olarak ayarladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedinci vitesimiz olmadığı için e, burayı boş bırakıyoruz. Ama isterseniz siz başka bir tuş atayabilirsiniz. Geri vitesi de mandalımıza bastırarak yani normal bir şekilde bastırıp geriye atıyoruz. Oluyor yirmi üç. E, gear shift'i yirmi M S yaptım ben. Bu normalde elli M S oluyor.
Bura arkadaşlar işte mesela el freni, A B S falan işte bunları ayarlıyorsunuz burada. İşte turbo kontrolü falan. Mesela ne yapalım? Burada mesela F bir vardı. Nerede o F bir? Ne diyor? İşte bunlar bu kamera falan, korna vesaire. Bunları şu anlık ellemeyeceğim ben. Bunları videodan sonra kendime ayarlarım ben. Şimdi arkadaşlar burada e, sensitivity falan var. İşte force feedback diyor. Bizim direksiyonumuz yok ama titreşim var bizde. Titreşimi açabiliriz, evet. Şimdi arkadaşlar bir oyunumuza geçelim biz. Hemen Assetto Corsa'mıza girelim. Start diyelim arkadaşlar. Şu an vitesimize taktık arabamıza. Şimdi arabamızı bir iç mekana alalım. Şimdi direksiyonumuz gördüğümüz gibi böyle. Şimdi sağa doğru çeviriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direksiyonumuz sağa doğru, pardon sola doğru çevrildi. Aynı şekilde. Ama mesela bakın ben Pro tuşuna tıklayıp şu vitesimizi elemeyelim. Yukarıya tık, doğru tıklarsam gördüğünüz gibi oyundaki direksiyonla aynı şekilde olmuyor. Lan bir dakika dur. Heh. Şimdi oyundaki direksiyonu gördüğünüz gibi aynı şekilde dönmüyor arkadaşlar. Bu yüzden biz hassasiyetimizi en aşağıya çekiyoruz. Bir de benim direksiyonumda sanırım bir e, fabrikasyon bir sorun var. Bir tık solda şöyle bakın. Böyle yapınca düz oluyor ama böyle bırakınca bir tık yamuk oluyor. Rampage lütfen yardımcı ol bize. Şimdi arkadaşlar böyle yarım yaptım. Orada da yarım oldu. Böyle yaptım. Bakın orada da öyle oldu. Böyle yaptım. Orada da böyle oldu. Bir tık böyle boşluk olmuş olabilir. Şöyle yapıyorum. Bakın doksan oldu yine. Şöyle çevirdik. Oyunun süresi bitti. Şimdi arkadaşlar ayarlarınızı yaptıktan sonra tek tek tuşları kontrol edin. Mesela biri atıyor mu? Şimdi ben yarışmayacağım abicim ya. Şimdi bak biri attık arabayı. Lan. Heh. Evet. Şu an tuşları algılamadı. Neden? Çünkü büyük ihtimalle ayarları bozuldu direksiyonun. E böyle tuşları mesela bak ben bunu tıklayınca böyle algılamıyor ya. Pro tuşuna tıklayıp Options'a tıklarsanız direksiyonu sıfırlamış olacaksınız. Büyük ihtimalle tuşlar da sıfırlanmış olacak. Evet. Bak şimdi bir attı mesela. Şimdi devam edelim. Bununla da bilgilenmiş olun yani. Arkadaşlar geldik şimdi. Ee, şimdi bakın direksiyonunuzu kontrol edin arkadaşlar. Bakın şu an direksiyonla oynuyorum. Gördüğünüz gibi ayarlar mükemmel. Direksiyonun titreşimde çalışıyor şu an. Ses duyuyorsunuz. Şöyle yavaşça bir fren yapalım.
Yani gayet güzel bir şekilde oynatıyor yani direksiyonumuz. Böyle bir ufak da bir test sürüşü yapacaktık ama süremiyoruz. Assetto Corsa cidden zor bir oyun. Ama dev, e, oynarken de zevkli yani. Hop. Yani çok güzel. Sardı. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Şurada dursun şöyle. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Herhangi bir hata, herhangi bir kusur, herhangi bir sorun olduysa Discord sunucuma gelip bana ulaşabilirsiniz her türlü. Yorumlardan da ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımcı olacağım sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.